Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın birbirinden güzel, birbirinden farklı fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman İtalya'nın Palermo şehrinde dizi çekimine devam ediyor. İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok sevilen Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.